Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, P U B G Mobile'la gece modunu oynuyoruz. Gece modunu e, şu anda çekiyorum. İnşallah birinci olacağız bu sefer. Hadi hayırlısı. E, nereye atlayalım? Hemen bir bakalım hızlıca. Çünkü uçak hızlı gidiyor. Şuraya atlayalım. Yetişebilir miyiz? Yetişiriz. Yetişmemiz lazım. Alan nereye verirse versin. Umurumda değil. Kimsenin... Aa, tam içime verdi. Güzel. Kimsenin ge- gelmeyeceği bir yere atlamak istiyorum ve atladım. Evet, şimdi şuraya inelim güzelce. Allah kahretsin, canım gitti. Diyecektim buradan bir şey vermedi, verdi. Tabanca tabancadır kardeşim, ben bilmem. Ama karşıma adam s- çıkarsa sıçtık bence, çünkü canım yok. Bir sağlık kiti bir şey bulmam gibi. Aha. Bak bu iyi oldu. Şunu bas. Güzel. Ses umarım bakalım nasıl geliyor. Belki de siz şu an duyuyorsunuz arkadaşlar ama ben duymuyorum. Arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Aha da bir tane daha medik bulduk. Şunu da al, ne var ne olmaz. Aha. Adam mı var zannettim ha. Vallahi adam var zannettim. Değilmiş. Ay korktum şu canavarlar. Hep sizin yüzünüzden ha. Hep sizin yüzünüzden. S- Silah ne güzel ya. Vallahi hemen altı. Dürbününü beğendim şöyle. Değişik. Yakın mesafede güzel dürbünü var. iki kill. Aa üç kill aldım ha. Ne ara geldiniz lan siz? Arkadaşlar bunlar spawn oluyor. Lan lootlayacağım evleri. Siz nereden geliyorsunuz? Belki silah seslerini siz duyuyorsunuz arkadaşlar. Ben hiçbir şey duymuyorum şu anda. Öl. Yat yere polis. Ölsene lan. Kafana mı sıkacağız? Oha, adam anca öldü. Al şunu. Bir bitmeliyiz lan. Öldü. Öldü ama anca öldü. Allah belanı. Arkadaşlar bunlar burada sürekli spawn oluyor. Akşam da daha olmadı. Akşam daha beter olacak herhalde. Neyse ben bunlarla çok uğraşamayacağım. Heh, bak o güzel oldu.
Şuraya girelim hemen. Uy. Güzel. Zırh da bulduk. Uy, buradan sağlık da bulduk. Şunu da al. Tek çanta yok. Çanta bulsak iyi olacak. Bir level çanta olsa bile istiyorum. Şarjör değiştirmiyor. Güzel çanta da bulduk. Maşallah. Güzel bir başlangıç yaptık. Şunları al. Mermi mermidir, ben bilmem. Gece olmaya başladı. Allah kahretsin. Dur. Onu istemiyorum ondan. Şunu şöyle yap. Ya da dur. Onu şöyle koy. Tamam. Buradan atlarsak canımız gitti. Allah kahretsin be. Buraya girdim mi? Buraya girdim. Aynen girdim. Da. Burası. Sen şunu bir içsene. Şimdi dalacaklar çünkü Allah diye. İnşallah burada adam yoktur arkadaşlar. Ben şunu alanın içindeyim aynen. Buraya girdik mi? Girmedik galiba. Buraya bir girelim. Aynen girmemişiz. Ya koymasana kardeşim onu ya. İstemiyorum. Allah kahretsin, yanlış yaptım. O dürbünü sevmiyorum ben. Aa, içeri girmiş. Lan yine koymuş, Allah kahretsin ya. Aha da gece oldu. Sıçtık. Oradan gene alacak. Güzel, yine zırh bulduk. S V iki de bulduk. Adaylısı. Bıçağımızı da bulduk. Adamları bıçlarız. Şunu değiştirmiyor. Şunu da al. Tamam. Oo, medik de bulduk. beş elli altı da bulduk. Çok güzel. Yalnız ben şuradan bir atlayayım. Aa, adam yanıma gelmiş. O atlayabiliyor mu lan oradan? Yok, atlayamıyor. Öl. Oo. Lag var yine. Geber lan. Oo, lag var aynen. Arkadaşlar lag var. Sıkıntı olacak bizim için. Şunu al. Onu alma. Koş şimdi. Aha da köpek geldi. Sıçtık. Ha, bir köpeğimiz eksikti ya.
Adam içime giriyor. Lan içime girmeyin. Yine köpek spawn oldu. Senin ben köpeğine de. Sana da. Lan gidin lan başımdan. Şunu bas. Arkadan ses gelirse çok özür dilerim arkadaşlar. Oy. Ay köpeğin ağzına sıçayım ya. Köpek hızlı ölüyor. Ama bunlar zor ölüyor. Aa durdu. Hayır. Ölmeyeceğim lan size. Susturucu bulduk ama canım fena gitti. Güzel hava aydınlanıyor. Ama çok da fazla spawn oldular ve benim mermim bitti. Aha sıçtık. Mermim bitmeye değil ya. Ananı avradını. Aa kaç geliyor. Şunu iç. İç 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 iç. Şunları al. Şişko seni. Aa patlayacak. İyi zarar vermedi. Lan siz kime çatıyorsunuz lan? Aa bu da bitti. Mermiler de bitiyordu. Lan. Al şunları. Güzel. Burada mermi mermi yok mu ya? İnsan bir beş elli altı verir. Buraya girdik mi? O beş elli altı. Güzel. Teşekkür ederim. Ne biçim çaldı lan bu? Dur şunu da değiştir. Buraya e, bilmiyorum. Şunu al. A K daha iyi. M yedi altmış iki bulduk. İyi oldu. Yalnız oha, aynen bak buraya girmemişiz. Burası farklı. Oha üç seviye bulduk. Bak bu çok güzel oldu. Ay beş elli altıda bulduk. Efsane oldu. Adamsın. Ay bunu da bulduk. Hep ay may. <laughs> Güzel beş elli altı daha bulduk. S K S var. İçme yaramaz. Pompalı tüfeğin bir değişiği var. Ee, buraya girdik mi ya? Buraya girmedik galiba ben. Galiba ben ne ya? Dur. Uuu ne beş elli altıymış kardeşim ya. Ne yaptın hacı sen ya? Ay beş elli altıya doyduk lan. Seviye iki çanta da buldum. Ay. Yalnız e, seviye iki zırh gerekiyor bak. Seviye üç çıkıyormuş. Ne komik oldu. Şunları da al.
Ha bak şunlar da. Gece olunca sıkıntı yaratacak. O yüzden almam gerekiyor. Ya bak işte buradan kötü çıktı. Neyse şimdi araya lootladık mı? Şuraya hep girdim ben. Ama şuraya girmedim bak. Şu, bunun arkasındaki eve. Oraya da girelim sonra gidelim. Ha bak buralara da hiç girmedim. Şuraya gireceğim arkadaşlar. Ee, bir de buraya gireceğim. İlk önce buraya girelim sonra öbür tarafa. Öyle öyle gidelim. Bak belki seviye üç zırh falan çıkar, o yüzden giriyorum. Girersem güzel girerim. Tövbe tövbe. <laughs> Ha yo buraya girmişiz. Aynen buraya girmişiz. Al şunu. Hadi alan geliyor. Alan gelmesine daha var ama olsun. İç şunu. Arkadan ses gelirse çok özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Şunları al. beş elli altı beş elli altıdır. Lan çık. Çabuk çabuk alan gelecek. Uy seviye iki bulduk. Güzel. Hadi. Hızlı çık biraz. Belki bir şey bulurum diye bakıyorum ama. Yani şu an bir şey yok. Canım gidecek. Tamam. Şimdi biz her yere baktık. Tek şurası kaldı. Bir de şurası kaldı. Oradan sonra gidiyoruz. Alan uzak mı ya? Yo yakın. Çok da uzak değilmiş. Ben bayağı uzak sanıyordum ama değilmiş. Alta da bak. Buradan genelde bir şey çıkmıyor ama. Olsun gene de, gene de bakalım. Evet. Nah çıktı. Şuraya da bakalım gidelim arkadaşlar. Buraya da bakalım. Tutmayın beni yani öyle. Lan girsene. Allah Allah ya. Al. Tamam. Koş şimdi. Koş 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 koş. Akşam olmak üzere bir dakika var akşam olmasına. Evet. Boss neredeymiş? Şimdi boss'a bir bakalım. Boss da ebesinin nikahında çok uzakta yani anlayacağınız. Şuraya gidelim. Araba bulsak iyi olurdu ya. Dur belki buluruz. Bir an buldum zannettim, değilmiş. Ses hiçbir şey gelmiyor ya. Ha şimdi geldi bak tık diye. Ne lan? Bu çizgi ne ya böyle? Allah Allah. Sınır mı ne? Neyse. Yalnız biliyor musun ben çok açıktan gidiyorum ha. Ortalayabilirler. Dur dur. Araba mı lan o? Ben çok açıktan gidiyorum. Tam yolun ortasından. Aa da buraya girmişler. Mi? Girmişler mi? Kapı açık sanki. Aynen girmişler. Burada bir şeyler olmuş hacı. Burada bir şeyler olmuş.
Alana koş, alana koş. Canavarlardan ziyade alana koşuyorum. Buraya girilmiş. Buraya bakılmış mı? Buraya bilmiyorum. Aa, aşı. Aşı var. Bakılmamış. Burada e, birisi ölmüş. Bak bu güzel oldu. Alana koş hadi. Çok karanlık oldu arkadaşlar. Bu ne? Önümde bir şey var. Görmüyorum tam. Buraya girmişler ama tam bir şey görmediğim için. Bir bakalım belki bir şey çıkar. Birisi ölmüştür. Burnum kaşınıyor. Lan burnum kaşınıyor. Adamlar da geliyor. Evet, devam ediyoruz. Şöyle adamlar büyük ihtimal çoğaldılar. Bir bakayım. Aha, köpek geliyor. Hay senin ben köpeğine. Lan yine bu yaratık gelmiş. Bu yaratığa çok sinir oluyorum arkadaşlar. Bak bu yaratığa adı neymiş? Lichker öyle bir şey işte. Şu böyle yerden gelen yaratığa, bu yaratığa çok sinir oluyorum. Şöyle bir şarjör değiştir. Burada birisi ölmüş. Yalnız o değil de beş altı beş altı bak konuşamıyorum. beş elli altı Allah belanı. Aa! Lan ölsene. Koş, hiç durma, koş. Can bile basma, koş. Sadece koş, arkana bile bakma. Lan geliyorlar. Sargı bezi bas. Bas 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 bas. Bir tane daha bas. Arkama bile bakmayacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şunu da iç. İç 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 iç. İç, arkama bile bakmayacağım, iç. Arkamda dalıyorlar bana, iç. Aa, o zırhlı gelmiş. Şunu da değiştir. Tamam. Onu da değiştirdik. Onu da attık. Ah! Çok fena canım gitti. Biraz da lag var. Arkamda adam var lan. Ya kardeşim git başkasına bulaş. Allah. Lan dalıyor. Allah. Geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Aa!
Oha, yarı, alanın yarısını koşmuşum lan. Oraya gitmeyeceğim, oraya gitmeyeceğim. Orada adam var. İyi günüz oluyor bak. Oh. Gündüz oluyor ama bunlar da dalıyor. Ölün lan. Böyle ölürsün işte. Adamdan hiçbir şey çıkmadı. Sen de bir sus ya. Oha, kar doksan sekiz verdi. Alırım. Ama mermim yok. Allah kahretsin. Sana da çat gelir işte. Adam, adam kar doksan sekiz verdi ama yedi altmış ikiye ve bir dürbüne ihtiyacım var. Dürbün şart. Şurayı bir lootlayalım. Ay çok güzel şeyler verdi maşallah. Şunu al. Onu da aldı, güzel. Dürbün var mı lan bende? Şunu tak. Daha iyidir yani. Aa, dürbün var, dürbün var. iki x var. Tak. iki x, iki x'tir, ben bilmem acı. Şunları dürbün zannettim ya. Tamam, bu da iki x de bir şeydir. Yani aha boss var. Aha. Dibimde boss var lan. Lan dibimde boss var. Şimdi ekrana fırlarsa çok küfür ederim. Aha. Aha. Vurdum. Gene vurdum. Ah be. Düz durdu, tutturamıyorum. Lan bir düz dur. Adam bayağı vurdum ya. İşlemiyor ki ama. Oy, kafaya vurdum. Bir tane daha kafayı vurdum. Adama bayağı koydum ya. Koş alana koş. Önümde adam var, bir dakika.
Kaç kişi var? Oo, üç kişi var lan daha. Bende taramalı silah yok. Taramalı silah olsa M on altı var. Bundan ne kadar tarayayım ben? Pata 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 pata. üç tane mermi sıkıyor sonra duruyor. Taramıyor yani anlayacağınız. Şimdi bir tane silah vursam güzel olacak. Bulamazsam yandık yani öyle. Adama çünkü bundan çok bir şey yapamam. Onun dışında yedi altmış iki gerekiyor. Ha, buraya girmişler. Olsun, belki bir silah bulurum. A K de bulsam alacağım yani öyle. Ama bunun da çok mermisi var. Arkadan ses... Aha. Adamı gördük. Lan adam zannettim. Vallahi adam zannettim. Şurada dur. Heh. O neydi lan öyle? Aa, adam geldi. Videodayım, girme. İndi mi lan o? Ne yaptı lan o? Allah Allah. Öldü sanki be. Yalnız parmağım çok fena uyuştu arkadaşlar. Ee, iki kişi var. İki kişi Allah bilir nerede. Ben buradan çıkmayacağım yalnız. Dur şunu eline al da belki adam gelir. Sıkıntı yaratmasın. Ha? Adam düştü. Zaten düşse de ne olacaktı ki? Neyse dur. Arkadaşlar parmağım çok fena uyuştu. Kusura bakmayın. yirmi dakikalık da bir video oldu. Çok güzel oldu. Ve adam öldü. Bir kişi kaldı. O da Allah bilir nerede. Kar doksan sekizin de mermisi bitti. Aha. Bir şey diyeyim mi sana? Bu kayanın arkasında olabilir ha. Adam yok çünkü. Aha. Gördüm gördüm gördüm. Uy, ne maçtı arkadaşlar. Ne maçtı. Adam görmedi lan beni. Uuu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maç böyle bitti. Ee, videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.